Sayın Valim, Sayın Bakan Başkanım, Sayın Vekillerim, Sayın Kaymakamlarım, Sayın Belediye Başkanlarım ve değerli hazırın, hepinizi Gaziantep İli Damızlık Koyun Keçi Yetiştiricileri Birliği adına saygıyla selamlıyorum. Dün Islahiye bölgesinden Adana Ceyhan'a giden üreticilerimizin bir sorunu vardı. İl müdürümüzü de ikna ettik. Oraya sorunu çözmek için gitmiştik Adana Tarım İl Müdürümüzün yanına. Bize Adana Tarım İl Müdürümüz şöyle bir şey söyledi. Bir gün oraya gelelim. Bu Gaziantep modeli nedir? Bize anlatın. Biz de sizin yapmış olduğunuz bu çalışmalardan kendi ilimizde yapalım. Oysa Adana tarımsal üretimde 4. hayvansal üretimde Türkiye'de 15. sırada. Burada doğru işler yapılıyor Sayın Valim, Sayın Bakan Başkanım. O yüzden inşallah biraz önce il müdürümüz de anlattı. Özellikle birçok yapılan proje var ama 3 tane ana sorunumuz var. Çok şükür hep beraber tüm kurumlarıyla Gaziantep odaklanmış bunları çözmek üzere. Bir tanesi meralardaki ot miktarının artırılması. Sağ olun valilikle, Büyükşehir Belediye'mizle, ilçe belediyelerimizle, GAP idaremizle, Tarım Bakanlığımızla yıllardır meradaki ot miktarını arttırmak için gübrelemeler yapılıyor ve yem tohumu atılıyor. Dolayısıyla orada üreticilerimizin hayvanlarının karnını doyurdukça inanın belki size ulaşmıyor ama bize ulaştırıyorlar. Bu işte emeği geçen herkese, Sayın Valimize, Sayın Bakan Başkanımıza, vekillerimize ve diğer emeği geçen herkese teşekkür ediyorlar. Bir diğer konu özellikle su problemi. Gerçekten bölgemiz sıcak ve kurak. O yüzden özellikle ilimizde şu an Büyükşehir Belediye'mizin öncülüğünde, Enerji Bakanlığımızın desteğinde, Sayın Valiliğimizin desteğinde ve son dönemde de Şahinbey Belediye'mizin katkılarıyla şu anda 45'e yakın güneş paneliyle çalışan su kuyuları vuruldu. Çünkü o dağ başlarında su problemi var ve hayvanlar temiz su ihtiyacını gideremiyorlardı. Farklı sıkıntılarla çözüyorlardı. Çok şükür şu anda Türkiye'de bildiğim kadarıyla toplasak tüm illerde 45 tane güneş paneliyle çalışan su kuyusu olduğunu zannediyorum. Ama çok şükür sizlerin desteğiyle bugün Gaziantep'te var ve o dağın başındaki hayvanlar temiz su içiyor. İnanın üreticiler o bölgelerde özellikle bu sorun çözüldüğü için her daim dua ediyorlar. Ve bir diğer sorun özellikle hayvancılıkta bir meraydı. İki, su problemi. Üçüncüsü de ürünün değerinden satılması. Çok şükür yine Vali Bey'in desteğiyle, Büyükşehir Belediye'mizin desteğiyle ve özellikle de Bizim İpek Yolu Kalkınma Ajansımızın desteğiyle Gaziantep'in Koyun Keçi Birliği olarak en modern süt işleme tesisini faaliyete geçirdik. Geçen sene 1 lira 65 kuruştan alınan keçi sütünü şu an Koyun Keçi Birliği olarak 3.25 ile 3.50 kuruştan alıyoruz. Yani %100 fiyatını arttırdık. Dip rakamımız 3 lira. Tüm Gaziantep'te bu fiyat şu an uygulanıyor. 4 ay önce büyükbaş hayvan inek sütü almaya başladık. Toplama sütlerde, sıcak sütlerde, Sayın Vekilim de burada bilir. 1 lira 30 kuruşla 1 lira 60 kuruş arasında toplama sütler toplanıyordu köylerde, küçük işletmelerde. Biz Gaziantep Koyun Keçi Birliği olarak şu an 2.20'den topluyoruz ve köylü dolayısıyla şu an diğer firmalarda 1.92 bandına geldi. Özellikle bu anlamda da küçük üreticinin ürünün değerlendirilmesi için Sare markamız adı altında da üreticimizin ürünü değerlendiriyoruz. Tüketiciye de doğal ve sağlıklı ürünler ulaşmasını sağlıyoruz. 3 tane ana konu söyledim. Gerçekten Sayın Valim, Sayın Bakan Başkanım, Sayın Vekiller ve buradaki protokol Gaziantep'te dediğiniz gibi Gaziantep modeli doğru bir şekilde uygulanıyor ve insanlar diğer illere gittiğimizde bu modelleri bize anlatın diyorlar. İşte dün de örnek az önce söylediğim gibi Adana Tarım İl Müdürümüz söyledi. Buraya gelecekler, biz de onları bilgilendireceğiz. Ben sözlerime son verirken özellikle pandeminin ilk başladığı günlerde insanların marketlere hücum ettiğini görünce bir not almıştım. O notla sözlerimi bitirmek istiyorum. Koronavirüs yüzünden evlerinde zorunlu ikamete mecbur kalan dünyadaki milyonlarca insan, yaşadığı gökdelenin camlarının, duvarındaki betonun, salondaki ipek kumaşla döşenmiş koltuğunun, evinin tavanındaki ışıltılı avizenin ve garajındaki son model lüks arabasının karın doyurmadığını, yaşamak için binbir emekle üretim yapmaya çalışan ve her geçen gün sayıları azalan köylünün, çiftçinin tarımsal ve hayvansal ürününe ihtiyacı olduğunu unutmamalı. Köylüsüne sahip çıkmayan, yeterli miktarda tarımsal ve hayvansal gıdasını üretmeyen, üretemeyen ülkeleri gelecek yıllarda daha zorlu günler beklemektedir. Unutma, yaşam için gıdaya, gıda için köylüye, çiftçiye ihtiyacın var. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bu proje de bizim için inşallah bir sıçrama noktası olacak. Üreticilerimiz böyle bir kaynak bekliyordu, özellikle küçük işletmeler. Bu projede de emeği geçen başta Sayın Valimize, Sayın Bakan Başkanıma ve emeği olan herkese tekrar teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.